Herkese merhabalar. Bugün sizlere yeni Oppo Reno beş akıllı cep telefonunun önce kutu açılımını, daha sonrasında ise detaylı incelemesini gerçekleştireceğiz. O zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Gayet ince ve hafif olan telefonun boyutlarından bahsedelim. yüz elli dokuz milimetre uzunluğunda olan telefonun genişliği yetmiş üç milimetre olurken kalınlığı ise sadece yedi nokta yedi milimetre, ağırlığı ise sadece yüz yetmiş bir gram seviyesinde. Telefonun sağ kenarında güç butonu, sol kenarında ise ses kontrol butonlarını görüyoruz ve yine bu kenarda sim kart, micro S D kart güzel slotu yer alıyor. Telefonun alt kenarında ise üç buçuk milimetrelik kulaklık girişi, U S B C yuvası ve hoparlör mazgalı mevcut. Telefonun ekranı altı nokta dört inç boyutunda bin seksen iki bin dört yüz piksel ekran çözünürlüğü sunmakta. Telefonun paneli AMOLED olarak karşımıza çıkıyor ve ekranda doksan hertz tazeleme hızı desteği var. Ekranın en boy oranı da yirmiye dokuz seviyesinde. Ayrıca ekran Corning Gorilla Glass üç ile korunuyor. Reno beşin parlaklık değeri dört yüz otuz nit ancak maksimum seviyede parlaklık altı yüz nit seviyesine kadar ulaşabiliyor. Böylece parlak gün ışığı altında rahatlıkla ekranı görebiliriz. Telefonun arkasında yer alan kamera bloğuna baktığımızda ana kamerası altmış dört megapiksel ve f bir nokta yedi diyaframa sahip. Bu kamera geniş açılı fotoğraflar çekebiliyor ve faz algılamalı otofokus içeriyor. İkinci kamera sekiz megapiksellik ultra geniş açılı olurken bu kamerayı geniş manzara çekimlerinde kullanabilirsiniz. Telefonda üçüncü kamera makro çekimler yapabiliyor. Bu da iki megapiksel f iki nokta dört diyafram açıklığına sahip ve son olarak dördüncü kamerada iki megapiksel f iki nokta dört diyafram derinlik algısı yaratabilen kameradır. Video konusunda da gerçekten özellikler zengin tutulmuş. Bunlardan biri de çift görüntülü video özelliği oluyor. Bununla aynı anda ön ve arka kameralardan çekim yapabiliyor ve bu sayede iki açılı çekilen videolar oluşturabiliyorsunuz.
Ön kamerası ise kırk dört megapiksel çözünürlüğünde ve f iki nokta dört diyafram açıklığına sahip. Bu kamera ile portre modunda fotoğraflar çekebilmeniz mümkün. Bunu da belirtmek isterim. Donanım kısmına bakacak olursak Android on bir güncel işletim sistemi ile gelen telefonda rutin kullanımlarda sorunsuz kullanım sağlayabiliyor. İşlemci olarak da Qualcomm Snapdragon yedi yüz yirmi G işlemcisi yer alıyor. Kullanıcı arayüzü ise ColorOS U I on bir nokta bir ile birlikte geliyor. RAM ve depolama kısmında ise telefonda sekiz gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt dahili depolama mevcut. Siz bu depolamayı yeterli bulmazsanız ek olarak iki yüz elli altı gigabayta kadar microSD kart ile alanınızı yükseltebiliyorsunuz. Bunu da belirtmek isterim. Telefona güvenlik açısından baktığımızda parmak izi sensörü ekranın içine entegre edilmiş hızlı tanıma yapabilen bu sensöre ek olarak yüz tanıma sensörü de yer verilmiş. Telefonun pil ömrüne geldiğimizde dört bin üç yüz on miliamperlik kapasiteli bir bataryaya yer verilmiş. Ayrıca SuperVOOC hızlı şarj desteği de yer alıyor ve elli wattlık şarj desteğiyle beraber telefonun neredeyse yüzde seksenini yarım saat içerisinde doldurabiliyor ve kırk beş dakikayı biraz aşarak da tam kapasite şarj edebiliyorsunuz. Siz de bu cep telefon modelimizde evkur nokta com nokta tr üzerinden veya mağazalarımızdan farklı taksit ve ödeme seçenekleriyle sahip olabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.